Football Taktik Glory önceki bölümler. Erzin Belediyespor'la kariyere başladık. üç sezon sonunda bir üst lige çıkmayı başarmıştık. Çatalca ile tekrar amatör ligde mücadele verip ve Çatalca ile de bir üst lige çıkmayı başardık. Tabi hedefimiz Çatalca Spor'la ligde kalmak olan üçüncü sezonumuzda Çatalca'da da ligde düşerek kovulmamıza sebep olmuştu. Kemerspor'la anlaşarak amatör ligde bir üst lige çıkmamız istenmişti. Tabi başaramadık ama yönetim bizden bir şans daha verdi ve biz de o şansı şampiyonlukla değerlendirdik ve Kemerspor'la amatör ligden üçüncü lige şampiyon olarak çıkıyoruz. Tabi kariyerimizin bu noktasında yollarımız Eyüpspor ile kesişiyor. Bakalım Eyüpspor'da neler olacak? Bu arada kanalımızı izlerseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Bu oyunun sevdiğim yanları burada aşırı derecede gördüğünüz gibi istatistikler var açıkçası. Ve bu galiba bizimle alakalı bir istatistik olduğu için tüm istatistikleri burada görebiliyoruz. Ve bu şu ana kadar toplam kazandığımız şey galiba tüm geçmişte gördüğünüz gibi. Sezon ortalaması da gördüğünüz gibi bu şekilde. Ama tabii ki de burada bayağı bir istatistik olmasına rağmen oyunda sevmediğim bir noktalar var. Zar atarak kazandığımız için maçları ya da kazanamadığımız için ben bu oyunu bazen sevemiyorum açıkçası. Ve bu istatistikleri böyle gösteriyorum ama bu bölümde biraz hikaye anlatımı gibi ilerlemeye çalışacağım. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Çünkü oyunu oynayarak bir, bir noktaya geliş, gelmemiz zor yani maç oynayarak. Biraz simülasyon mantığına gitmemiz lazım. Hedef ne diye soracak olursanız hemen bakalım. Eyüpspor'da hedef üçüncü ligi yedi ve üzeri bitirmemiz söyleniyor. Ve oyunda en büyük yaptığım hata ise benim rakip takımları motive etmesi için yapay zekayı açmam. Bunu çünkü açmam kötü oldu. Simülasyonda bazen benden buradan ün puanı harcamasam yapay zeka bazen beni tokatlayabiliyor. Hatta şöyle bir gidelim. İlk maça gitmeden önce en sıkıntı da transferler. Üçüncü ligde bulundu, bulunursanız üçüncü ligden size oyuncular öneriyor ama önerdiği oyunculardan sizin kadronuzda bir işe yarayacak oyuncular değil. Paranız da olmadığı için transfer yapamıyorsunuz. Kadronuzda kötü olduğu için altyapıya yönelmeniz gerekiyor. Tabi altyapıya yönelebilmeniz için yapmanız gereken tabii ki de paranız olması. Bir kulüpte kalıcı olmadığınız için mecburen ilhama çok istiyor. Mecburen siz o kulüpte kalıcı olmadığınız için sadece hedeflere ulaşmanızı tavsiye ederim ilk başta. Ben de şu anlık öyle ilerleyeceğim. Bakalım ne olacak. Ve ligin ilk maçında beraberlikle ayrıldık. Şu an bir transfer yapamayacak gibiyiz ama bu sezon ligde kalıp kalırsak kontratımız da bir sezonsa gelecek sezon takımdan ayrılabiliriz. Eğer kontratın üç yılsa üç yıl bu kulüpte kalmanız zorunluluğunuz var. Onu da söylemiş olayım. Ve kontrat süresi bir yıl. Tavsiyem de zaten bir yıl kontrat alın. üç yıl olsa da kontratınız her sezon sonunda size teklifler bulması için asistanınız iyi bir kulüpler bulmuyor tabii açıkçası. Mersin İdman Yurdu'da oynayacağız ama kadromuza hiç bakmadım galiba. Kadromuz çünkü çok garip bir şekilde bir kadroyla gördüğünüz gibi yer alıyoruz. Bu ne böyle ya?
Tamam, bu kanatta oynuyor. O zaman bu merkezde oynasın. İlk on birimi bu şekilde ayarlıyorum. Aslında defansımız çok iyi ama orta saha ve atakta fazla iyi değiliz. Bakalım bu kadroyla neler yapabileceğiz. Şimdi şöyle bakıyoruz, teklifler var. Teklifleri değerlendirmek istemiyorum. Direkt Mersin İdman Yurdu maçına doğru simülasyona gidelim. Mersin İdman Yurdu karşısında bir sıfır kazanıyoruz. Bodrum Spor karşısında galibiyet sesi çıkmıyor. Kalecilerimize geliştirme var. Ün puanına yönelmek istiyorum. Belki takımda kalıcı olursam ün puanlarına önem vermek istiyorum. Ün puanları çünkü çok lazım olacak. Gerekirse altyapıya yönelebiliriz. Hatta şöyle bir yatırım yapalım mı? Şuradan bir çıkalım. Bu kulüpte iyi para geliyor gibi, iki yıldızız. Kulübün stat iki bin taraftarı varmış. Aslında var ya, şu an stadyuma yatırım yapılabilir. Geri gel. Biz kupada mı? Tabii stadyum koltuk geliştirmesi üç yüz bin. Zaten o kadar taraftar kazandıracak mı emin değilim ama üç yüz bin olduğuna yüz binimiz var. Altyapıya basmak istesem de altyapıya şu an basamıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Tamam, devam. Bu arada Eyüpspor'da garip bir şekilde yarım yıldız kayması oldu. Nedendir bilmiyorum ama Düzce karşısında bir sıfır kazanıyoruz. doksan artı birde gelen gol ile. Yeni bir yetenek geldi. Şimdi bu yeni bir yetenekte orta saha oyuncusu öncelik verme. Defans oyuncularına öncelik verme. Bireysel idmanlar diyelim. Erbaa karşısında yıldızımız geri geldi. iki yıldız olarak. Erbaa karşısında beraberlikle ayrılıyoruz. Maçta herhangi bir şey olmadı. Bilet satışlarından on bin kazanıyoruz. Eyüpspor'un bilet satışları çok iyi. Maç başına da iki bin alıyoruz. Kendi sahanda kazana da altı bin yedi bin gibi bir ücret geliyor. Ligi üst sıralarda bitirsek de kırk sekiz bin. Bu galiba sponsor anlaşmasından gelecek paralar. Yeni Altındağ Belediyespor karşısında bakalım neler olacak. İlk yarı hızlı bir şekilde iki gol bulup sonrasında maçı dört sıfır tamamlıyoruz. üç tane oyuncumuza geliştirme var. Üne bastığımız için taraftarın sevgilisi yapalım. Yapmaya devam edelim. Ve buna ün isteyelim. Ün lazım olacak. Buna da ün. Evet, üç tane ün. Öncelik ün. Tuzla Spor karşısına bakalım ne olacak. Bir yıldızlık bir takım. bir sıfır kazanıyoruz. Enteresan bir maç oldu. Galibiyet gerekiyordu ve galibiyeti alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi evimizde kazandığımız için çok güzel bir para kazandık ama ün gelmiyor. Taraftar gelmeye devam ediyor. Bayrampaşa. Bayrampaşa penaltı golüyle kaybediyoruz. İki takım da aynı yıldızda olmasına rağmen Bayrampaşa penaltıda kazanıyor. Belki olmasaydı sıfır sıfır bitecekti maç. Ahmet Sportif e, bir buçuk yıldız. Ve bir sıfır kazanıyoruz. on sekiz bin bilet geliri ve maç geliri ve evimize kazanma geliriyle. Taraftarlar geliyor. üç yüz bine stadyumu geliştirsem daha mı çok kazanırım emin değilim açıkçası. Manisa karşısında ilk yarı bir sıfır önde kapattık ve maç sonucu iki bir kazanıyoruz. Bizden bir oyuncu sakatlanmış. E, ve iki takım da iki yıldızlı. Lig puan durumunda şu an liderlikteyiz sürpriz bir şekilde. İlk yedi üzerinde bitirmemiz gereken bir sezonda şampiyonluğa doğru gidiyoruz ama bence sevinmeyelim. Amatör Lig şampiyonu ve bizim de eski takımımız olan Kemerspor karşı bakalım neler olacak. İlk yarı bir sıfır önde kapatıp maç sonucunda üç sıfırlık skorla Kemerspor'u yenmeyi başarıyoruz.
Ofspor kolay bir rakip olduğu gözüküyor. Bakalım ne olacak. İlk yarı bir sıfır önde kapattık ama maç sonucunda doksan artı birde gelen kafa golüyle iki bir kazanıyoruz. Kolay bir maç olmadı açıkçası. Bilet geliri sayesinde bayağı bir para kazanıyoruz. üç yüz bine adım adım gidiyoruz. Kupa maçıymış bu arada bu. Tekrardan Off'la kupada karşı karşıyayız. bir sıfır kazanarak takımdan biri en değerli oyuncu seçilmiş. Öyle bir başarım aldım. Şimdi kulübe yatırım yapan da yirmi üç bin veriyor. Çok az. Sahip olduğun ünü artıyor diyor. İtibarın artıyor diyor. Şimdi ün yirmi üç diyor. Ha, üne önemli. Ya, itibarı arttıralım bence. Ün buydu ya. Benim kafam bir an kendi ünüm aklıma geldi. Sezonun ilk devresini gördüğünüz gibi lider olarak tamamlıyoruz. Ama bence havalara girmememiz lazım. Ve kupada İstanbul'la oynayacağız. Bizden güçlü olan İstanbul'a karşı bir bir beraberlikle ayrılıyoruz sahadan. Oyuncu geliştirmesi. Buna ün. Nedense ün basamıyorum. Sadece taraftarın sevgilisi basabiliyorum. Sponsorluk şeyi ama büyük ihtimal bu M O'da öğrendiği için galiba. M O basalım. Büyük ihtimal ondan dolayı olabilir. Şimdi buna ün basalım. Rövanşta tabii İstanbul bir sıfır alarak turu atlayan takım oluyor. Biz de on kişi kalmışız. Devre arasında transfer listesine bakınca çöpler dolmuş buraya, yine iyi transfer edilebilecek oyuncu olmadığı için biraz sıkıntımız var. Şimdi yardımcı, evet yardımcı Laurent satılık değil diyelim, şu anda kimseyi sattığım yok. Ve altyapıdan çıkan oyuncu üstün yetenek diyor. Bir bakalım kimmiş o. Altyapıdan çıkan oyuncu yine bir cacıya benzemiyor. Direkt satabiliyor muyuz? Alın sizin olsun, size eğitirsiniz. Bunu da satalım gitsin. Şimdi otuz yaşında oyuncunun kontratı az kalmış. Kaleci sat desek iki nokta sekize gidiyor. Kalecimizin kontratını uzatalım bence. Şimdi uzun bir kontrat uzatsak mı diye düşünüyorum. yirmi altı yaşında. Şu anda bir yıl uzatalım. Bunu da bir yıl uzatalım. Bir, aa bir dakika, bu yaşlıymış. iki yüz bin puanımız olsa gitti yani o an dalgınlığıyla. Bunu da bir dakika yaşına bakarak şöyle yapabiliriz. Son sezonlarında iki üç kontrat uzatsak o yaşına takılmadan uzatabiliriz diye düşünüyorum. Ama şu anda tabii o son sezonu değil. Şimdi bunu şöyle beş vererek uzatalım. Buna çok vermeyelim. Buna da vermeye gerek yok. Bunu satabiliyor muyuz? Oynatmadık galiba. Sat diyelim. Aa, son sezonu ya satamıyoruz. Altyapıya bir yatırım yapalım gördüğünüz üzere. Yarım yıldız ilerledi ve bir sonraki yatırım için üç yüz elli bin gerekiyor. Tabi burada altyapı yardımcı antrenör olarak burada imzalama yapabiliyoruz. Tecrübe, bir dakika. Şimdi altyapı çalışması galiba seviyede arttırmak gerekiyor. Burada istediğimizi yapamıyoruz ama forvet. Rastgele forvet. Amatör forvet. Şimdi rastgele forvet seçsek ne oluyor? Bir seçelim. Okey, tamam. Ha, amatör forvet, genel forvet, sol forvet. Rastgele forvet seçtik ama fazla seçemiyoruz. Bir kere seçtik. Onu da, onu da bir kere yapabiliyoruz. Şimdi oyuncunun şeyine, bunu tecrübe şeyine yüzde otuz beş yapalım bence ya. Bunu artsın. <laughs> Ün puanı kalmadı şu anda. Bir sonraki yüz elli iki buna basarız ya da yüzde elli oyuncu geliştirmeye adayabiliriz. Bir yıldızlı Yomra karşısında ilk yarı ve maç sonucuyla üç sıfır kazanıyoruz. Oyuncu geliştirmeler var. Üne basalım. Evet, şimdi üne basabiliyoruz bu oyuncunun. Gerçi bu başkaydı. Bunda da üne basalım.
Hemen geri gel. Bunda üne basılmış taraftarın sevgisi ya da bağlılık. Futbolcu sadece kendi hatalarını ders çıkarmaz diyor. yüzde yetmiş basalım bakalım. Devam. İki yıldızlı Mersin İdman Yurdu karşısında ilk yarı bir sıfır öndeyiz ve maç sonucunda bir sıfır kazanarak yolumuza devam ediyoruz. Şimdi gelişme varmış. Üne basalım. Ün lazım çünkü. Bilet geliri ve maç geliri toplamda on sekiz bin kazanç elde ediyoruz. Güzel kazanıyoruz gibi geliyor bana şu anda. E, ikinci ligde bir takım olsa var ya daha çok kazanacağız galiba. Denizimiz üç maç cezalı. Onun yerine bu oyuncuyu alalım. Bodrum karşısında gol çıkmıyor ve Bodrum'da sakatlık var ve maç sonucunda da gol çıkmıyor tabii. Bir oyuncumuza geliştirme var. Yine basalım. Devam. Bir buçuk yıldız olan Düzce Spor karşısında ilk yarı bir sıfır önde kapatsak da maç sonu da bir sıfır önde kapatıyoruz. Ve galibiyet serimizi devam ettiriyoruz. Güzel. Yani galibiyet almaya devam ediyoruz. Hızlı geçtiğim için evdeki bilet gelirlerini göremedim. Kontratlar var. Kontratlar. Abi bir dakika, ben bu oyuncuyu tutup nereye götüreceğim? Bırak. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman şu anda lideriz. Ama her an her şey değişebilir. Deplasmana uçacağız. Hadi bakalım. Bu ligde nedense motivasyonlar beş üzerinden algılanıyor galiba. Önceden üçtü alt ligde, burada beş olmuş. Ama kullanmamaya devam ediyorum ve ilk yarı kaybediyoruz. Ve maç sonucunda iki bir çeviriyoruz. Güzel. Evimizde çok önemli bir maça çıkacağız. Rakiple aradaki farkı açmak adına yeni Altındağ Belediyespor karşısında eğer galibiyetle ayrılsak çok büyük bir etki olur. Ondan dolayı ilhamı basıyoruz. Bilgisayar oynat diyoruz. Bu arada cezalı oyuncunun cezası bitmişti aslında. Yedeklere gelelim. Ama yorgunluk derecesi çokmuş. O zaman oyun almaya devam. Alma, almayalım yani. Bir beş daha harcayalım. Hadi bakalım. Kazanıyoruz. Çok güzel. Kazanıyoruz. doksan artı birde Onur Alp'ın attığı füze sayesinde bir sıfır kazanarak liderlik açısından, şampiyonluk açısından bayağı bir fark attık. Geliştirme diyoruz. Burada şu oyun, şuraya basalım. Devam. Kalecimiz de geliştirme aldı. Kalecimizin değerini arttırabiliriz. Arttırmanın bir manası, mantığı olur mu? seksen yani satar mıyız bilmiyorum ama yetenek ya da dayanıklılık ya da bağlılığa basalım. Ev geliri on sekiz bin oluyor. Deplasmanda sadece maç geliri alıyoruz. Ondan dolayı deplasman maçlarını pek göstermiyorum ama ev gelirleri çok iyi. Tuzla Spor deplasmanında ilk yarı bir sıfır derken maç sonunda bir sıfır olarak kapatıyoruz. Lig bitimine dört maç kaldı gördüğünüz üzere. dört maçın üçü evimizde oynayacağız. Bayağı bir fark açmış gibiyiz ama Bayrampaşa gelmiş hemen arkamıza. Ve Bayrampaşa'da oynayacağız. Bir sefer Bayrampaşa'da motivasyon basıyorum. Devam. İlk yarı gol sesi çıkmıyor ama ben basmadım motivasyon bir sefer ama ikinci yarı üç tane attılar gittiler. Ahmet karşısında doksanıncı dakika attığımız golle kazanıyoruz. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlerken seviye atladık. Şimdi futbolcuya bağır özelliği varmış. Tüm futbolcular on kadar enerji kaybetti diyor. Bunu ikinciyi anlamadım ama birincide iyi motive olarak başlıyorlarmış. Tamam. Oo, lig bitmesine iki hafta kala ya da daha fazla ama zamanla şampiyonu ilan et diyor. Ve elli bin ligin bitimine kadar elli bin güzel. Deplasman maçında galibiyeti almamızla şampiyon oluyoruz gördüğünüz üzere.
Ligde yedi ve üzeri beklerken şampiyonlukla ayrılıyoruz. Maça doğru git, bilgisayar oynat. Bu maç bir bir bitiyor gördüğünüz üzere. on iki bin bir gelir elde ediyoruz. Çok az oldu nedense. Evet, ligin son maçını oynarken bu arada Kemerspor bize kaybetse de ligden düşmeyecekler gibi gördüğünüz üzere. Biz de şampiyon olduk zaten. Bir üst lige çıktık. Gol ve gol krallarını neyse onlar gözükmüyor galiba ya da bilmiyorum, neyse. Maça doğru gidelim, bilgisayar oynat. <laughs> Eski takımımıza karşı bir sıfır mağlup oluyoruz. Evimizde mağlubiyet hiç iyi olmadı. Galibiyet prim olarak güzel bir para alıyorduk ama neyse, yapacak bir şey yok. Aa bak bu iyiymiş. Bak bu dayanıklılığı almamız lazım aslında. Enerji veriyormuş. Bu maçta oynanan futbolcu için daha iyi enerji geri kazanma diyor. Kaleci mi bu? Ee, bir bakalım. Orta saha galiba. Dayanıklılık ilk yarı. Bunu basalım. Bence her, hepsinde dayanıklılık bir tık basmak lazım. on iki bin gelir. Devam. Devam. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman bu şekilde tamamlanıyor. Şimdi geri çıkalım. Benim merak ettiğim şimdi burada değil. yüz elli iki, yüz elli iki mi çok üç yüz elli. Şimdi üç yüz mü verik? Hmm, stadyumun koltuğunu geliştirmek lazım aslında. Taraftarın yarısı girmiyor. Ondan dolayı gelir kaybı olabilir büyük ihtimal. Evet, sezon sonu sonuçlar geldik. Evet, öyle bir başarım aldım, enteresan. Ya üçüncü ligde birinci sıraya almış. Tamam, ben biraz yanlış okumuştum. Tamam, son on altıda elenmişiz. Evet, tebrikler diyor. Devam diyelim. Şimdi burada istatistikler var. Yavaş yavaş geçecek olursak ligde en çok alınan puan biz aldık. Lige en az puanı Yorma almış. En galibiyet biz, en beraberlik, en golcü. Tabii e, en çok galibiyette Bayrampaşa'yla aynı galibiyeti almışız. En çok golsüz beraberlik, en az gol atan başarılı takım biz miyiz? Oha, enteresan. En fazla sakatlıkla yaşayan bizmişiz Kemer'le beraber. Eski takımım Kemer, yeni takımım da aynı kaderi paylaşıyor. En az gol yeme Eyüpspor'a ait. En çok gol yeme gibi skorlar da burada. En çok kurtarış yapan bizmişiz. Başka kim var burada? En uzun gol yeme serisi. En uzun gol yememe serisi. Kendi evinde en uzun galibiyet serisinde biz beş maç yapmışız. Gördüğünüz üzere. Futbolcuya değinecek olursak en çok maçın adamı olan futbolcu Hasan olmuş. En çok gol atan oyuncu Hasan olmuş. Bizden bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Bilal e, en çok asist yapan e, Bilal. Nasıl yani bir maçtaymış pardon. E, en iyi falan neyse fazla okumaya bakmaya gerek yok. En kırılgan Başgil'miş. İki kere sakatlanmış. Maçlara bakacak olursak maçlarda da bu şekilde. Güç farkı olarak gördüğünüz gibi bir yıldız gözüküyor. Tam anlamadım ama gördüğünüz gibi Kemer ve Kemer'e de gerçi yenildiydik. Ee, bu sezonki istatistikler bu şekilde. Şampiyon. Şampiyon biz olduğumuz için en farklı galibiyet Yeni Malatya Belediyespor'a karşı olmuş. En farklı mağlubiyet de bence Bay Aa, Bayrampaşa'ydı gerçi. Maçta yenilen goller e, Belediye, Bodrum Belediye dört sıfır diyor. Enteresan. Genel istatistiklere geldiğimiz zaman da bu şekilde.
Devam. Yani sezonun en iyi on biri var gördüğünüz üzere. Bizden Kaan ve Onur Alp girmiş. Tamam, devam. Şimdi sezonda oyuncular, bizdeki oyuncular otuz bin puanı kazandıran oyuncularda gördüğünüz gibi bu sezon az çıkmış nedense bizden. Devam. Yeni sezona geçiş yapalım. Bakalım yönetim nasıl bir teklif sunacak ve bir üst ligde neler var. Sözleşmeyi uzatmamız için saygınlığınız arttı diyor. Gördüğünüz üzere otuz beş, elli sekiz oldu toplamda. Önemli ölçüde görev yerine getirme bonusu olarak da sekiz tane aldık. Bizi ligde kal diyor diyor. Ama ligde kalma şansımız var mı emin değilim açıkçası. Oo, üç yıldız Keçiören gücü. İkinci lig, ligde kal diyor. Keçiören'de daha kolay kalırız bence. Şöyle bakacak olursak yabancı ligler Goal'de bir takım varmış amatörlükte. İkinci ligde olan tek Keçiören'e gidilebilir bence. Yani bu takımın e, şeyine bakabiliyor muyuz? Kulüp dediğimizde de bakabiliyormuşuz. yirmi otuz bir yaşında bu futbolu bırakmıyordu. Bu bırakıyordu. elli dörtlük oyuncumuz gidiyor. Bu da elli beşlik oyuncumuz gidiyor. Bu da büyük ihtimal gitme olasılığı var kırmızı yanına göre. Kaan gidebilir. altmış ikilik. Bence bu takımda hiç kalmayalım. Dostum bence senden gidiyorum ben. Şimdi gitmeden önce Keçiören gücüne bir bakalım. Teklifi kabul edersek on yedi puan kaybedeceğiz. altmış beş ödül altmış beş diyor. Keçiören gücünde şöyle otuz üç e, değilmiş, e, yetmiş altılık yetmiş üç. Oo, çok iyi. elli sekizlik yani bir iyi başladık ama düşmeye başladı. Ama otuz dört yaşında belki gittiğimizde gidebilir bunlar ya. Gitmesi iyi olur. seksen yedilik forvetleri var. Güzel oyuncuları var. Ligde kal deniyor. Kalırız bu kadroyla. Kalırız yani, teklifi kabul et diyorum. Mevcut Eyüp'ten ayrılıp Keçiören. Önceden bir kulüpte üç sezon kalırdık ama bu sefer üç sezon kalmıyoruz nedense. Bir sezonda hemen gidiyoruz. Sponsor seçiminde bize ne diyor? Zafere karşı altı bin sekiz yüz. Kendi sahanda kazan on dört bin olarak. Kesin olamayız ama yine de şampiyon oluruzu seçiyoruz. Tabi transferlerde kimler var? yetmiş birlik defans varmış otuz yaşında. Cazip mi değil mi onu anlamamız için puan durumuna bakmamız lazım. Puan durumunda Afyon'un, e, Afyon'da da tesis yapı Elazığspor'a bakalım. Elazığspor'da oyuncu kaleci düşük. doksan dörtlük ooo acı bu lig Şampiyonlar Ligi gibi fena oyuncular var gibi. Ligden düşmeyiz diye düşünüyorum. Bakalım, düşünüyorum sadece. Şampiyon olabilir miyiz? Hep beraber bir sonraki bölümde göreceğiz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.